Herkese merhabalar. Bugün sizlerle akne tedavisinde çok fazla kullandığımız izotretinoin hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle izotretinoin nedir? İzotretinoin sıklıkla iz bırakan ya da şiddetli akne tedavisinde kullandığımız vitamin A türevi bir tedavi ajanı. İzotretinoin akne için çok etkili bir tedavi ajanıdır. Ancak etkili olduğu kadar da belirgin spesifik yan etkilere sahiptir. Genellikle yan etkiler dudak kuruluğu başta olmak üzere deri kuruluğu, burun kanamaları, kas ağrıları, tırnak batmaları gibi yalnızca tedavi sürecine ait olan, tedavi kesildikten sonra gerileyen yan etkilerdir. Peki tedavi öncesi ve sürecine dikkat etmemiz gerekenler nelerdir? Öncelikle gebe olma ihtimaliniz varsa ya da gebelik planlıyorsanız mutlaka hekiminizi bu konuda bilgilendirin. Aynı zamanda psikiyatrik bir hastalığınız varsa ya da inflamatuar bağırsak hastalığı denen hastalıklara sahipseniz mutlaka öncesinde hekiminizi bu konuda bilgilendirmeniz gerekir. Ve tabii ki tedaviye devamlılık açısından da hekiminizin önerdiği aralıklarda kan tahlillerinizi yaptırmanız ve kesinlikle tedaviyi yarıda bırakmamanız gerekir. Böyle içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız beni takip etmeyi ve izotretinoin ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.